Arkadaşlar merhaba, Müsait gördüğünüz gibi craftrise oynuyoruz. Biraz lag var. Kusura bakmayın. Enayi ya. Aşağı düştü. Şunları alalım. Abi direkt şuraya gidelim. Nerede bu? Amına koydum. Aptalın oğlu. Nereye gidelim? Hayır. Tamam. Ya nasıl yanıyorsun ya? Allah Allah. Şunu giy abi. Şunu da giy. Al bunu. Adamlar nerede? otuz yirmi burada. Şimdi belanı siktim senin. Gel buraya. Oltası. Ha. Amına kodum salağa. Bak ya. Kaç tane ateş topun var hacı? Allah Allah. Lesuno. Nike bak amına. Hile. Hile bu, hile. Vallahi hile. Uzaktan vuruyor. Neyse, G G. S. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.